Sana ne benden? Git. Git çık, yaklaşma bana. Yaklaşma, çık dışarı.
Feraye, yalvarırım.
Kız, o nedir da?
Ben seni bir daha görmek istemiyorum.
Sana derim.
Çekirdek ana. Şimdi seyrederken yeriz.
Sesini duymak istemiyorum.
Ya fındık getirmişim memleketten.
Anladın mı?
Ha bu çekirdek de neymiş? Git bana fındık getir.
Ya ana bir dur, öpüşecekler mi öpüşmeyecekler mi? Bir göreyim, tamam getireceğim, dur bir.
Kız bunlar rol gezmiyor mu? Öpsene, öpmesene.
Ya öyle deme Cemile teyze. Ya hepiniz şahitsiniz. Öperse bu kız benim için bitmiştir. Seyretmem bir daha onu. İşte o kadar.
Kız elin herifinin öpmesinden öpmemesinden sana ne?
Kızacağına bul birini Elif'e da.
He valla. Baksana televizyondaki herif için bile kıyameti koparayım.
He, ben buldum zaten birini.
Allah aşkına ana. Kimi buldun? Sakın mahalleden buldum deme bana.
Yok, mahalleden bulmadım. Ömer.
Hangi Ömer?
Leyla'nın kardeşi Ömer.
Yeğenim Ömer.
He, yeğenim.
Yok, hayatta olmaz. İstemiyorum ana ben onu ya.
Kız deli deli konuşma, adamı çileden çıkarma da. Ha. Yakışıklı oğlan, boylu poslu oğlan, yabancı değil.
Ya ana, istemiyorum. Ben kendi bulduğumla evleneceğim.
Sokak sokak gezip de herif mi arayacaksın? Ömer'le evleneceksin.
Ya ana, istemiyorum dedim, bu kadar. Evlenmeyeceğim.
Kız evleneceksin.
Evlenmeyeceğim ana.
Evleneceksin dedim.
Evlenmeyeceğim.
Evleneceksin diyorum ya ben sana, evleneceksin. Kız sen el kadar bebeydin de. Böyle beni getirdiler bana da ben baktım, uy kurban olurum, bu da benim bir evladımdır dedim. Ben seni böyle bağrıma bastım da ben seni bağrımda büyüttüm kız. Ben seni hiç elin adamına verir miyim? Vermem.
Verme ana, verme. Turşumu kur, hep seninle oturayım. Gidişle zaten evde kalacağım.
Ey Allah, ey Allah.
Ana, Ömer demeyeydin, iyiydi.
Ha.
Oğluna gelince istediğiyle evlensin, Elif'e gelince elin oğluna gitmesin, yabancıya gitmesin.
Ya bir karışmayın da. Ben onun ağzından girer, burnundan çıkar. Ben onu ikna ederim. Böyle cır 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 yanıyor. Parçalanıyor içi.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.